Örgütlenme haklarını, sendika haklarını kullandıkları için işten atılan Dora Otel emekçileri dört aydır mücadelelerini kararlılıkla sürdürüyorlar. İnsanca bir yaşam için, çocuklarına insanca bir hayat yaşatabilmek için mücadele ediyorlar.
Dora işçisi yalnız değildir. Dora işçisi yalnız değildir.
Mücadele her hafta büyüyerek devam ediyor. Her hafta daha da sesler gürleşiyor ve biz dört aydır haykırıyoruz. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Turizm işçisi köle değildir. Turizm işçisi köle değildir. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Sendika haktır, engellenemez.
Sendika haktır. İşçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın.
Örgütlenme hakları için mücadele ederken Dora Otel yönetimi tarafından işten atıldılar. Dora Otel emekçileri insanca bir ücret, insanca çalışma koşulları için, güvencesiz çalışma koşullarını alt etmek için mücadele ettiler ve dört aydır da işlerine geri dönmek için çalışma haklarını en güvenli koşullarla elde etmek için mücadeleye devam ediyorlar. Her iş kolundan emekçi kardeşlerini de desteğe çağırıyorlar ve haykırıyorlar. Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz!
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz!
Ve turizm iş kolundaki bütün emekçi arkadaşlarına sesleniyorlar. Turizm işçisi köle değildir.
Köle değildir. Turizm işçisi köle değildir.
Otel emekçileri dört aydır işlerine geri dönmek için, örgütlenme haklarını kullandıkları için işten atıldılar. Ve işlerine geri dönmek için insanca çalışma koşulları, insanca bir ücret için
İşçisi yalnız değildir. Dora işçisi yalnız değildir.
Turizm kurumundaki işçiler için değil, bütün işçi sınıfı için mücadeleyi yükseltmek adına kararlılıklarını gösteriyor Dora Otel işçileri. Atılan işçiler geri alınsın.
Atılan işçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın.
Sendika hakkı engellenemez.
Sendika hakkı engellenemez. Sendika hakkı engellenemez.
İşçileri dört ay önce sendika haklarını kullanan dayanışma her geçen gün giderek büyüyor. Dora işçisi kazanacak.
Dora işçisi kazanacak. Dora işçisi kazanacak.
Çağrımızdır. Turizm, otel, lokanta, kafeterya, bar ve spor tesisi işçilerine. Bütün yükü sıkıntıyı çeken ama bir türlü yaranamayan insanlar topluluğuyuz. Sözde aileyizdir ama sorunlarımız görmezden gelinir. sekiz saat iş günü diye işe gireriz, amirimiz icazet vermeden işten çıkamayız. Çalışmamız on altı saati bulsa dahi mesai alamayız. Mutfaktayız, kış sıcak yağı, sosu, ter önlüğümüze bulaşır. Bütün büfeyi temiz çıkmak zorundayızdır. beş yüz kişilik operasyonda en az iki bin beş yüz tabağa, beş bin çatal bıçağı, bin bardağı, mutfaktan çıkan tencereyi, tavayı, tepsiyi en fazla iki kişi yıkarız. Sonra hepsi silinir ama hiç zamanında yetiştirememiş oluruz.
Servis bedeli yüzde on diye hesaba para eklenir, o da patron kasasına gider. En az iki dil, üç program biliriz. Dış görünüşümüzden dolayı resepsiyonda duramayız. Misafire ıslanmasın diye şemsiye tutar, valizimizi, valizini taşırız. Her zil çalındığında resepsiyonda biteriz. Ama herkesin gözünde hiçbir şey yapmıyoruzdur.
Turizm işçisi köle değildir.
Turizm işçisi köle değildir. Turizm işçisi köle değildir.
Her yeri tozsuz, lekesiz tutarız. Tuvaletin camına kadar temizleriz. Otelin çevresine rüzgarla gelen çöpten dahi biz fırça yeriz. Sabahtan akşama masa sandalye taşırız. Arkadaşlarımızın arasında adımız ameletimdir. Yine de akşam baloda işe yeni başlar, başlıyor gibi çalışmak zorundayızdır. Yaz kış çamaşırhane tozlarının içerisinde zehirlenme tehlikesindeyizdir. Buna rağmen bir bardak ayrana bile çok görülürüz. Uluslararası standartları on bir oda iken on altı ile yirmi beş oda arasında temizleriz. Yine de yavaş olmakla suçlanırız. Branşımız ne olursa olsun elektrikçi, tesisatçı, mekanik, boyacı, kazancı her şeyi yapmak zorundayızdır. Çünkü hepsi teknik işidir. Cenazen olsa gülmek zorundasındır. Bayramın özel günün yoktur. Ekstra adı altında taşeronüzdür. Ama kadrolu işçiyle aynı işi yaparız. Asıl işleri yapmamıza rağmen kadrolu işçinin yararlandığı hiçbir hakka sahip değilizdir. Çağrılırsa işe gideriz, çağrılmazsa ekmeğimizi başka işlerde aramaya çalışırız. İşe çağrılıp geçerli mazeretimiz olsa dahi işe gitmiyorsak kapı önünde koyuluruz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Aşçısın, bulaşıkçısın, çamaşırhanedesin, kattasın, meydandasın, resepsiyonistsin, bellboysun, satışçısın, rezervasyoncusun, misafir ilişkilerinde bütün oteli dolduransın, garsonsun, komisin, hostessin, koşacaksın, terlemeyeceksin, dur durak bilmeyeceksin. Her şeysin ama yönetici gözünde insan değil robotsun, programlısın. Misafiri memnun edemezsen hakaret görmeye hak edersin. Daha lise staj, lisede staj görürken tacize maruz kalırsın. Ne oluyor diye bakarsın, bir şey diyemeden turizmde böyle alışırsın cevabını alırsın. Barda, kafeteryada, lokantada, çay bahçesinde çalışırsın, maaşın yoktur, yüzde alırsın. İş olursa tabii.
Sigortam neden yok diye sorarsın, biz ortağız denir ama yine de kapı gösterilir. Turizm sektöründe tüm bu çalışanlar bu sorunları bilir. Hemen hemen her gün çalıştığımız departmanlarda aynı sorunlarla boğuşmak, bu boğuşmadan zaferle çıkıp akşam eve ekmeğimizi götürmek zorunda kalırız. Her birimiz sorun, sorunlarımızı arka arkaya sıralar ama çözümüne gelince orada dururuz. Şimdi bu, bu sorunları tartışmak istiyoruz. Kimsenin bize mobbing yapmaya hakkı yok. Shiftimiz bitince iş yerinde alıkoymaya hakkı yok. Bayramlarda ve özel günlerde izinli olduğumuz halde zorunlu olarak işe çağırmaya hakkı yok. Üstelik bunların hepsi de suç. İşverenlerin iş, işlediği bu suçlara nasıl dur diyeceğimizi ve çözüm yollarının neler olduğunu konuşacağımız turizm, tüm turizm işçilerini davetli olduğu turizm işçilerinin sorunları ve çözümü başlıklı kapalı salon toplantısında buluşuyoruz. on dört Şubat Cumartesi bir ile beş saatler arasında Taksim TMMOB'da buluşmak üzere.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Sendika haktır, engellenemez.
Sendika haktır, engellenemez. Sendika haktır, engellenemez.
Şimdi mağaza çalışanları platformundan bir emekçi arkadaşımız konuşacak.
Mağaza Çalışanları Platformu olarak e, başta direnen Dora işçileri olmak üzere tüm turizm işçilerine e, selam ediyoruz öncelikle. Biz de mağaza çalışanları olarak ortak sorunları paylaşıyoruz. E, mücadelemizi ortaklaştırmak için de bugün burada sizinle beraber yürüdük. Bundan sonraki süreçte de mağaza çalışanları platformu olarak yine e, Dora işçilerinin yanında olmaya devam edeceğiz. Ta ki e, sonuca ulaşana kadar. E, Dora işçileri uzun süredir bu mücadelenin içinde. Bunu takip ediyoruz, görüyoruz. E, mücadeleleri aynı zamanda bize de örnek oluyor. Biz de bundan bir şeyler alıyoruz. Dolayısıyla dayanışmaya devam etmek, e, ortak düşmana karşı da taleplerimizi beraber dile getirmek için beraber yürümeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
Turizm İşçisi köle değildir.
Turizm işçisi köle değildir. Turizm işçisi köle değildir. Dora işçisi kazanacak. Dora işçisi kazanacak.
Aramızda İşçi Dayanışması Koordinasyonu'ndan arkadaşlar da var. Destekleri için teşekkür ediyoruz. Şimdi son sözü
E, merhaba arkadaşlar. E, Dora işçilerinin Tüm Emek Sen'de örgütlenme süreciyle birlikte başlattıkları e, mücadele süreci devam ediyor. Her hafta burada olmaya devam edeceğiz. Bir yandan da e, biliyorsunuz arkadaşlarımızın hukuksal davaları da sürüyor. Geçen hafta e, kuruluşundan beri burada çalışan, Dora Otel'in Dora Otel olmasında rol oynamış e, işçi arkadaşlarımızın birisinin daha davası vardı. O arkadaşımızla ilgili açılan davada işverenin iddiası şu: yüzü, yüzü gülmüyor, müşterilere kötü davranıyor diye. Nedense bir buçuk yıldan fazladır iş yerinde çalışan ve otelin oteli olmasında katkı koyan arkadaşımız ancak sendikalı olduktan sonra yüzünün gülmediği, sendikalı olduktan sonra, örgütlendikten sonra müşterilere sempatik davranmadığı işverenin aklına gelmiş. İşte bunların ticari zekaları bu kadar. Ama işçi sınıfının zekasının, işçi sınıfının örgütlenme gücünün henüz ne olduğunu farkında değiller. Onu da öğrenecekler.
Dora işçisi yalnız değildir.
Dora işçisi yalnız değildir. Dora işçisi yalnız değildir.
Zafer direnen işçilerin olacak.
Zafer direnen işçilerin olacak. Zafer direnen işçilerin olacak.
Eylemimiz bu haftalık sona ermiştir. Katılan herkese teşekkür ediyoruz. Haftaya kazanana kadar, işimize geri dönene kadar burada mücadeleye devam edeceğiz.